Bak abi buraya.
Patlıcan olsun, biber olsun, acur olsun, kabak olsun hepsi de yeni mahsul. İşte bu yerli turistlerimiz geliyor. Burada yaşayan insanlar alıyor. Hiç kurutmayla uğraşmayalım diye. Buradan alıyorlar. Oğuzeli köyünden geliyor çoğunlukla. Fiyatlarımız da zaten geçen senekiyle aynı. Bir değişiklik olmadı. Kuruluklarda olsun, salçalarda olsun, dolmalıklarda olsun. Bir farklılık yok.
Peki alanlar oluyor mu şu anda?
Tabii tam şimdi çıkma zamanı olduğu için en çok yoğun olduğu zaman Ağustos, Eylül. Bildiğiniz patlıcan, biber. Biberin acısı da var, tatlısı da var. Yeşil biberden kuruyan var, salçalı kırmızı biberden kuruyan var. İpleri 50 tane oluyor hemen hemen. İplerinde 50 tane olur. Fiyatları 200 lira patlıcan. Biber 180-200 arası. Kabak biraz farklı oluyor. O da tek tek soyulup, tek tek tuzlanıp kurutulup ondan sonra hep hesaplanıyor. Biraz eziyetli olduğu için o 250 lira. Onun ipi 250. Yerli turistlerimiz de var. Yurt dışından gelenler daha da çok alıyor. Çünkü onlar Ağustos, Eylül gibi döndükleri için onlar bu ay içinde alıyor. Ama yerli turistlerimiz de mesela gelemeyince kargoyla istiyorlar. Ekim'de, Kasım'da veya da işte kışın kargoyla yolluyoruz. Onlarda bir şey yok. Yani vakit yok. Tabii geçen seneyle değişmediği için hatta şey yapıyorlar. Gelenler fiyatlar değişti mi, yeni mi, bu eski mi? Yeni diyoruz. Yani fiyat aynı diyor. Kuruluklarda bir değişiklik olmadı.
Neyse.
Ya beğenip alıyorlar fiyatları. Kuruttuğumuza değmez diyorlar hatta. Alıyorlar 2-3 dizi.